Tavşan ve Kaplumbağa Masalı. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir ormanda yaşayan bir tavşan varmış. Bu tavşan çok hızlıymış, koşunca kimse onu yakalayamazmış. Tavşan bu hızını kullanarak diğer hayvanlara eziyet edermiş. Bir gün ormanda yaşayan bir kaplumbağa, tavşanın bu davranışlarından bıkmış. Tavşanın kendisine meydan okumasını istemiş. Tavşan, kaplumbağayı görünce çok gülmüş. "Sen benimle yarışacak mısın?" diye sormuş. Kaplumbağa, "Evet yarışacağım" demiş. Tavşan kaplumbağayı çok küçümsemiş. "Yarışmayı yarım yolda bırakırsın" demiş. Kaplumbağa, "Bırakmayacağım" demiş. Tavşan ve kaplumbağa bir yarış yapmaya karar vermişler. Yarış ormanın bir ucundan diğer ucuna kadarmış. Tavşan yarışın başında hemen öne fırlamış. Kaplumbağa ise yavaş yavaş ilerlemeye başlamış. Tavşan yarışın yarısını geçtiğinde kaplumbağanın çok geride kaldığını görünce çok rahatlamış. "Bu yarışı kolayca kazanacağım" diye düşünmüş. Tavşan bir ağacın altına oturup dinlenmeye başlamış. Kaplumbağa ise yavaş yavaş ama kararlı adımlarla ilerlemeye devam etmiş. Kaplumbağa yarışın sonuna yaklaştığında tavşanı görmüş. Tavşan ağacın altında uyuyakalmış. Kaplumbağa tavşanın yanından geçmiş ve yarışı kazanmış. Tavşan uykusundan uyandığında kaplumbağayı yarışı kazanmış halde görmüş. Tavşan çok utanmış ve kaplumbağadan özür dilemiş. Bu olaydan sonra tavşan kaplumbağayla arkadaş olmuş. Tavşan artık diğer hayvanlara eziyet etmemiş ve kaplumbağanın hızını takdir etmiş.